Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hani ben ara sıra, yani son zamanlarda genellikle kısa videolarımda animasyon paylaşıyorum ya böyle bu karakterlerle. Bu karakterle size nasıl yaptığımı veya bu animasyonu nasıl yaptığımı şimdi hem anlatacağım hem yaptıklarımı izleteceğim. Bazılarını. Animasyon yapmak için mesela karakterlerin kendi özel noktaları var arkadaşlar. Noktaya tıklayıp o noktadan karakter şekli yapacağı hareketi ayarlıyoruz. Yukarıdaki bakın. Yukarı sağ üst köşede sağdan sola üçüncü. Bakın nasıl desem. Şöyle diyeyim daha rahat anlarsınız. Sağ üst köşede artılı bir şey var ya, ona tıklıyorsunuz. Yukarıda 2 yazmaya başlıyor, tamam. Sonra bir daha yaptım, bir daha tıkladım, bir daha yaptım, bir daha tıkladım, bir daha yaptım, bir daha tıkladım. Sonra yukarıda başlat tuşu var. Şu an sonsuz döngüde böyle böyle hareket yapıyorum. Şimdi bu hareket de bir tık kötü. Animasyon hızını ayarlayabiliyorum. Yaydırma. Yaydırma en güzel, benim en çok kullandığım şeylerin birisi. Yaydırma karakterlerin böyle ışınlanmış gibi değil de ileri geri böyle kalkarken sanki ortadan geçiyormuş gibi bir his veriyor arkadaşlar. Animasyon zaten döngü oldu, ona gerek yok. Buradan istediğiniz karakterleri seçebilirsiniz. Şu baştaki 3 şey arka plan. Ama şöyle bir şey diyeyim. Arka plan <laughs> koyacaksınız. Arka plana ilk koyun. Çünkü ilk koymazsanız diğer koyduğunuz, önceden koyduğunuz şeyler arka planın arkasında kalır. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Burada karakterlerimiz var. İstediğinizi alabilirsiniz. Sonra buradan figür ekleyebilirsiniz. Figür düzenleyebilirsiniz. Yani buna figür ya arkadaşlar. Buna figür diyor. Karakter diyorum ben. Kendiniz bir karakter, yani diğer adıyla figür oluşturabilirsiniz. Mesela bir tane daire ekleyelim. Abartmadan. İki kol. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Bu nasıl öğreteceğim lan ben? Sen şöyle kal. Dombil ol sen. Şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Şunu şu. Neredesin lan? Şöyle olsun. Çokgen. Şurada bu ne lan?
Bana çokgen ver. Yani. E kaptan ne bokum yazdı şimdi bu? He. Anlamadım ki. Tamam kaptan. Ha, şuraya da ver. Böyle böyle işte karakter ayarlıyorsunuz. Yanlış şunu yukarıdan iptal ediyorsunuz veya ekleyeceksiniz de yukarıdan figür kütüphaneye ekle diyorsunuz ve o da sizin için ekliyor. Şimdi böyle animasyon yapabilirsiniz. Şimdi ben diyeceksiniz ki elektrik istiyorum, ben alev istiyorum. O zaman bir tuş tıklıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Burada birçok şey var. Şu Goku muydu? Onun sinirlenmiş hali işte bu var. Alev değil bu, merak etmeyin. Ağrı bu, ağrı. Artık neyse. Burada bakın. Diyorsunuz ki mesela ben animasyonu seçiyorum. Tek kare seçmeyeyim bence. Bunu animasyonu seçerseniz bu ilerledikçe sizin için hareket eder. Sizin ayarlamanıza gerek kalmasa da siz ayarlayamıyorsunuz. Speed zoom, her şey var. Allah ne verdiyse. Size sanki çok hızlıymış gösteriyor. Speed neyse. Patlama şeydi galiba bu. Evet. Boyutunu büyütebiliyorsunuz bu arada. Büyütelim. Bakın buradan büyütüyorum. Dev oldu. Bu arada maksimum 10. Bazen de 20 olabiliyor diye biliyorum. Yok, maksimum. Bam bam bam. Bu kadar. Geç. Sil. Elektrik var. Hemen çıkıyor birisi elektrik. Çünkü çok fazla şey var. Fire falan filan, Allah ne verse. Yağmur bile var alacağınız. Buraya kendiniz bir resim seçiyorsunuz arkadaşlar. O resmi parça alıp koyuyorsunuz. İstediğiniz kadar büyük, istediğiniz kadar küçük olabilir. Ayarlaması bir tık zor, baştan söyleyeyim. Şimdi kaydetmeyi sakın unutmayın, animasyon yaptığınız çok sıkıntı eder. Bu figürleri göster falan. Dikey mod en çok sevdiğim, çünkü aslında en çok sevdiğim değil, çok az kullandım. Tabii bir kez kullandım. Bu dikey mod mesela siz şey mi yapacaksınız abicim? Adını unuttum, neydi ya? Animasyon çekeceğim. Ben bunu yükleyeceğim şeye. Neydi adını unuttum. Shorts videosu olarak yükleyeceğim. Nasıl yükleyeceğim? Yükleyemiyorum. Tek orası gözüküyor. O zaman bununla döndüre döndüre bir şekilde yolunu buluyorsunuz. Mesleği dönder sanmış gibi. Bak yukarı dönüyorlar. Neyse şu an video yan oldu.
Gördüğünüz gibi. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Başka bir şey var mı? He, bu arada size arada sırada sorar. Kaydedecek misin? Bu kalsın mı kalmasın mı? Şu alttan bir tane araçlarından da böyle metin oluşturabilirsiniz. Ama bir kadar silinmiyor. Mesela ben bunu kaldıramıyorum. Burada kaldı mesela şu an. Evet, silebiliyormuşuz. Böyle şimdi ben size kendi yaptığım animasyonu göstereceğim. Şu an açılıyor arkadaşlar. Açılanı ben çok uzun yaptım. İnşallah hepsi video sığdırırım. Normal ben bu animasyonu paylaştım. Bakın şu an bir tık garip hissediyor olabilirsiniz. Yani şöyle bir görüntü acaba ne çıkacak? Merak etmeyin, çok da saçmalama bir şey çıkmayacak. İnşallah. Bu yaptığım animasyonu Spider-Man ama Spider-Man'le alakası yok. Başlayalım. Yani oyunu tek sıkıntı bence ses ayarları. Keşke ses ayarı yapabilsem. Ses ayarları yapabilsem mükemmel olacak. Ama yapamıyoruz. Maalesef. Yani böyle. Çok şey yok. İnsan canı sıkılası geliyor. Tabii benim canım şu an sıkılıyor çünkü bunu yapan benim. Ezbere biliyorum. Elektrik açacak. Size şu an kopya da verebilirim. Ne yapacağını biliyorum. Bakın. Ha demiştim ya, o şey resimlerden seçip ayarlayabiliyorsunuz dediğim şey arkadaşlar. Yani bunu Allah ne versin, neredeyse bütün karakterleri ne varsa ne yoksa kullandım. Adamları flash'a çevirdim. Normalde flash yok. Bir tek cani. Biraz fazla dövüş var. Bir tık cani gibi ama arkadaşlar yani çok da abartmayın. Yağmur yağıyor. Koku geliyor, lazer atıyor. <laughs> Çok saçma <laughs> ama çok çok sarıyor yani. Ben şu an ne demiştim ya, arka planı falan filan. İşte bir şeyi diğerine önce koyarsanız veya geç koyarsanız ona göre ayarlanabiliyor.
Bu şu an aslında şu an bu sopanın gelmesi aslında bir sopa bu bir nasıl desem spoiler. Ben vermiyorum. Zaten <laughs> vermişim. O sopa aslında bir spoiler. Böyle bitiyor arkadaşlar. Boşuna başka bir şey aramayın. Şimdi diğerlerini açalım. Arkadaşlar şu an açtığım adı Silahman. Silahman dedim çünkü silah alan daha güzel oluyor. Vuruyor, düşüyor. Vuruyor, düşüyor. Bir daha vuruyor, bir daha düşüyor. Onu vuruyor, onu vuruyor, ona düşüyor. Onu vuramadı. Kaçtı, onu vurdu. Vurdu. Vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor, vuruyor da. Bitmiyor, hala vuruyor. Heh, şimdi bakalım ne olacak. Düşene kadar yıllar geçti. <laughs> Böyle arkadaşlar ben bunu diğerlerini açayım. En iyisi. Durduralım. Bu. Hani arkadaşlar spoiler demiştim ya. Bitmemiş bir animasyonum var. Bu. Tabii sana arkadaşlar. Aldığım şey silindi de. Tamamdır. Bu animasyon tamamlanmamış daha. <laughs> Daha yapılıyor arkadaşlar. Yani ben yapıyorum doğrusu. Bence güzel olmuş ha. Bu kadar. Çok kısa çünkü daha yeni yapıyorum. En başka bir tane daha açayım. Bu açtığımın hiç bir olanaklı mantıklı bir olayı yok. Ondan mantık aramayın. Hiç mantık aramayın dediğim buydu. Mantığı yok yani. Boşu boşuna mantık aramayın. He bu arada şu mavili mavili yalan stickman var ya, yani çubuk adam. Yani çöp adam. İşte o arada en güçlü. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bakın başka var. Evet arkadaşlar başka kalmamış. Ondan yeni bir tane açıyoruz. Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar size göstermedim birkaç şey daha var. Onları göstereceğim ve bitecek. Demişim ki istediğiniz şeyin boyutunu büyütebiliyorsunuz. Bak mesela bazen maksimum 20, bazen maksimum 10 oluyor. Değişebiliyor yani. Bu sıfır yapmayın. Küçücük oluyor. Bulmaz 3 saatinizi alır.
Buradan rengini ayarlayabiliriz. Mesela tas kafa olsun bu. Uzaylı. Tabi rengini sen ata alabiliyorsun. Bu renkte olsun. Şuna döndürebiliyorsun mesela ders almış gibi. Bunlar figürü kopyala. Figür özelliklerini kopyala. Bu döndür. Mesnevi'den ders alım yapabiliyorsunuz. Bu aşağı yukarı Mesnevi'den ders almış oluyor. Geri it. Ne ben de bilmiyorum. Geri ileri bu da ben ne olduğunu bilmiyorum. Figür merkezi ne onu ben de bilmiyorum. Figür kilitlediğinizde figür kilitleri hiç yapamıyorsunuz. Yardım boyutu figür tutan bu ayarlarını şu an yardımcı demiştim ya. Figürlerin böyle ışınlanması engelliyor. Işınlanıyormuş gözükmesi engelliyor. Bu da engelliyor ama sadece bu figür boyunca. Engelliyor yani. Figür renklerini yaydır. Figür yaydır falan filan. Figürle başka figür birleştir. Bu şeffaflık arkadaşlar. Şu an hayalet yaptık dermiş. <laughs> Gördüğünüz gibi kandınız. Bu 0'a 0. Şu an hayalet oldu aslında. Mesela hayalet ben yapabilirsiniz. Üçü. Üç geldi. <laughs> Böyle. Şu yukarıda görüş ayarları var. Buradan bakın. Sayabiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz, okuyun. Vallahi ben okuyamıyorum. Çok fazla var. Buradan karakter yaptığın şeyi geri alıyorsun. Sol yukarıdan diyorum. En yukarıdan. Sol yukarı, sol en yukarıdan, sol yanındakinden de ileri alabiliyorsunuz. Dediğim gibi. Donma sorunları falan filan var. Bu karakterleri direkt böyle gösteriyor. Heh. Bu da böyle. Bu şey ya. Bu görüneni ayarlıyor. Bak. Git gel yapıyor. Alakası yok aslında. Şu an elimde bir şey kalmadığı için göstereceğim bir şey var mı? Bakıyorum. Ok gibi valla. Alse beraber bir şey yapalım.
Yukarı kısaltma bu arada. Sadece göstermek amaçlı. Ha burada hala varmış. Bakın mesela bu parçanı sıkladım ya. Mesela şu an bu parçayı kontrol ediyorum. Kırmızı yeri. Şuna bastığım an bak o yere şu an hareket ettiremem. Hareket etmeye çalışırım, bütün vücudu hareket eder. Böyle. Mesela nerede sarmışım ben? <laughs> Hop. Helikopter şarkısı koyabilen var mı acaba aranızda? Bu sadece göster. Bu da bu şey, bir saniye bunu göstereceğim. O kalsın 2 dakika. Bu da böyle. Ya her parçası yapabiliyorsunuz neredeyse. Açalım şunun parçasını. Bu böyle büküklük. Bükük mü olacak olmayacak mı? Bu arkadaşlar şu şey açıksa bu kolu istediğin kadar uzatabilirsin. Veya kısaltabilirsin de. Bu şey döndürüyor. Sadece tek bir parçayı döndürüyor. Böyle. Bu kökten bütün vücudu döndürüyor. Bu arada şu kare şeklindeki şey tıklamamız lazım. Başka bildiğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bak şu an ID yapıyorum aşağıdan. Şu an bunun için 1 milyon tane var. Aşağı ne kadar ID yazıyorsa şey o kadar fazla bir şeyin içinde. <laughs> Çok komik. Nedense. Bütün sınıf parmakla beni gösterdiği olay. Aslında beni şikayet ediyorlardır. O tip. Bütün sınıf beni gösteriyor çünkü şikayet ediyorlar. Tam o. Böyle. Figürü buradan ayarlayabilirsiniz demiştim. Bir figüre tıkladığınızda sola önceki, sonraki falan filan. Figür yapıştır falan filan dediğim gibi bunlar vardı. Sevmediğimiz şey var mı? Yok galiba. Tabii pro olabilirsiniz. Oyuna başka bir fotoğraf yükleyebilirsiniz veya arka plan başka bir yerden alabilirsiniz. Oyuna yükleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Oyundaki ben size en iyisi karakterleri göstereyim ama ondan önce şu kareyi sıfırlama nerede? Ha yokmuş.
Tamamdır. <laughs> Şimdi arkadaşlar sırayla bütün figürleri göstereyim. Normalde birinci figürümüz bu. Şöyle yakından göstereyim, daha rahat anlarsınız. Bu. Bekle. Arka planlarımız var. Arka planlar için biraz büyük almamız lazım. Bu birinci. Bu ikinci. Bu arka planda bir şeylerle oynuyor saatle. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neyin arka planı acaba? Çizimin mi? Karakterlere geldik. Batman var. Batman. Bu eleman var. Şöyle yakından gösterelim. Bu kafası taş. Kedimiz var. <laughs> Başka ne var elimizde? Dövüşçü eleman var. Dövüşçü eleman bu. Kolu yok. Bir sıkıntısı o var. Kolu yok. Sıkıntı etmez ya. Bu elemanımız var. Bu normal. <laughs> Kopkar var. Şey arabası ya işte, polis arabası. Bir şey diyeceğim, acaba olur mu? Oh, çok güzel lan. Vay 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 vay. Vay. Ya. Ben niye bunu yapmamışım? Böyle Creeper'ımız var. Creeper. Kafası büyüsün. Doğru değil lan bu. Sen. He, mis gibi oldu. <laughs> Floor var. Şu çubuk. Normalde bu aslında kocaman bir şey. Bu yer için var. Yere koyun, kullanın diye. Bir tek fazla uzun oldu, ben bunu küçültüyorum. Sonra bunu rengini şu olsun diyorum. Ve oluyor. <laughs> İşlemem şey. Sopa.
De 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 de. Sonra Goku var. Böyle. Bunun parmakları var. Bak işte. Saç, boyun. Böyle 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 gidiyor. Gerçekten parmakları varmış. Dı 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 dı. Hızlı olmaya çalışıyorum. Bu lazer işte ya. Düz lazer. Aa, şunu lazer olarak kullan işte. Ben bunu lazer olarak kullanıyorum. Bak o bal mı neydir? Ha, gelatin bal diyor buna. Kaldı mı? Çok yer alıyor ya. Naruto var. Selamünaleyküm çakıyor bize. Pikachu var. Pikachu. Sonra başka ne var? Pistol var, silah. Tekli yani. Polis şapkası var. Polis Erman. Sasuke var. Bir tık kötü durdu. Lan. Spider-Man var. Herkes buna saldırıyor oğlum. <laughs> Dur kaldır şunu, yazık. Dinozor var. İlk de kaldırmışım. Şöyle bir eleman var. Şu başta koyduğumun kız hali var. Bir de tabii ki de normalimiz. Başka bir şey gösterebileceğim bir şey var mı? Bakalım bakalım bakalım. Action şeyi var. Aksiyon sahnesi için. Bu ne lan? Hadi kardeşim, hadi kardeşim be. Şöyle bakalım. Böyle bir küremiz var. Bu ne? Tamam. He, bu düşüş sahneleri için arkadaşlar. Düşüş sahnesi. Bu patlama sahnesi için. Havai bir şekilde düşünebilirsiniz. Bu yağmur sahnesi arkadaşlar. Yağmur için. Artık bakın taktik veriyorum. O tipe geldim. Bu ne lan? Bunu ilk kez görüyorum ben de. Bu ne?
Büyütelim. Ha, baloncuk. Veya senin rengin var mı lan? Bilemenin rengi yok abi. Senin rengin nerede? Baloncuk gibi bir şey arkadaşlar yani. Ben de anlamadım gitti. İlk kez görüyorum valla. Spark ne lan? Ha, bu patlama şeydi. Speed zoom var. Aktar. Göstermiştik. İki tane aura balonları gösterdiğimizi hatırlıyorum. Şöyle diyelim. Siz abone olmayı, ben video çekmeyi, siz like atmayı, ben kısa video çekmeyi, siz yorum atmayı, ben de o yorumları <laughs> okumayı unutmuyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.